Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Evet.
Hande Hanım öncelikle şıklığınıza başlamak istiyoruz. Göz kamaştırıyor gerçekten de.
Teşekkür ederim. Yine Özgür Masur tasarımı. İçinde çok iyi hissediyorum. Teşekkür ederim.
Mükemmel görünüyorsunuz. Bugün de bir lansmandayız. Magnum firması neler söyleyeceksiniz?
Gel gel.
Şöyle, benim için çok heyecanlı. Biz zaten bildiğiniz gibi Cannes'da çok güzel bir üç gün geçirdik.
Hı hı.
Ve e, Magnum'la çok güzel bir işbirliği yaptık.
Hı hı.
Şimdi oranın enerjisini buraya taşıyoruz.
Hı hı.
Ve eminim çok daha güzel olacak.
Şimdi çok merak ettiğimiz bir soru var. Sormadan da olmaz. Hayatınızın hiçbir döneminde Magnum yiyerek şifresini gönderip araba kazanmayı denediniz mi?
İnanılmaz güzel bir soru. Bak niye yapmadım diyorum şu an kendime.
Değil mi?
Evet. Bunu bu sefer yapacağım.
Denediniz mi daha önce? Belki çıkar size. Neden olmasın?
Neden olmasın? Çok haklısın. Evet evet.
Bu da bir şans. Siz neler yapıyorsunuz o zaman? Lansmandan konuşalım. Nasıl bir gece olacak? Bugün neler bekliyor sevenleriniz?
Ee, şöyle bir gece olacak. Hem biz gündüzün enerjisini hem gecenin gizemini birlikte yaşayacağız.
Hı hı.
Ee, iki tane farklı dondurmamız var ve kesinlikle o güzel enerjiyle dondurmaların verdiği o hazla çok güzel bir gece geçireceğiz.
Hı hı. Hı hı. Nasıl dondurmalar peki? Canımız çekti şu an merak ettik.
Ismarlayalım hemen size. <laughs> Hemen ikram edelim.
Mükemmel. Onun dışında efendim neler yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinde görmüş olduğumuz gibi.
Her şey çok güzel, evet, evet çok güzel geçiyor.
Bir, yan, bir yandan da dizi çekimleriniz devam ediyor.
Evet, iki yabancıya işte çekimlere devam ediyoruz bir yandan.
Hı hı. Hı hı.
Güzel geçiyor.
Süper. Ee, bir yandan tabii ki de çıkan haberler var. Onu da soralım hemen size. Üniversiteye geri döndünüz Güzel Sanatlar Fakültesine. Hafta birlikte nasıl gidiyor üniversite hayatı?
Evet. O da güzel gidiyor ki onu da yürütüyoruz bir yandan.
Hı hı. Öğrenciler peki sizi görünce nasıl tepkiler veriyor?
Güzel tepkiler veriyor yani.
Fotoğraf çekilmek isteyenler oluyor mu?
Yani tabii ki oluyor.
Sıraya giriyorlar.
Ama burada şu an işbirliği için buradayız.
Hı hı. İşbirliğiyle ilgili neler söyleyebilirsiniz peki son olarak?
Bunları konuşalım bence. Yani şunu söyleyebilirim, benim için gerçekten çok gurur verici. Onur konu olarak kana davet edildim ve bu işbirliği buraya ve tekrar buraya geldik beraber.
Hı hı.
Ve bu gece de çok güzel geçecek, ona eminim.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da heyecanlıyım fark etmişsinizdir.
Evet fark ettik. Kan nasıldı peki? Kanda neler yaşandı?
Kan, kan çok eğlenceliydi. Yani çok heyecan, eğlenceliydi gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Gündüzü gecesi ayrı güzeldi.
Hı hı.
Çok güzel partimiz vardı. O da çok güzeldi.
O mükemmel. Orada çekilen bir fotoğraf vardı bildiğimiz kadarıyla. Bir e, şeyde mekanın banyosu şey lavabosunda çekilen bir fotoğraftı ve o fotoğrafta da cebinizde cebinizde bir yüzük olduğu şeklinde bir e,
Hangisi?
İddialar var.
Orada değil o.
iddialar vardı.
Yok yok arkadaşlar tamam rujum vardı cebimde. O başka bir şekilde algılanmış. Öyle bir şey değildi.
Hı, anladım. Peki.
Peki bir yüzük söz konusu olacak mı?
Başka bir şey.
Hande Hanım hem Türkiye'de hem yurt dışında çok seviliyorsunuz, çok da beğeniyorsunuz. Bu nasıl bir duygu?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ya çok çok özel bir duygu tabii ki.
Özellikle.
İnsana özel hissettiriyor, gurur veriyor. Çok kıymetli bir duygu.
Hı hı.
Tamam.
Ablanızla da bayağı bir yarış halinde gibi gösteriliyor ama
Ay estağfurullah ne yarışı o benim ablam olur mu öyle şey?
Yazın ne yapacaksınız peki?
Yani güzel tatil planlarım var ama önceliğim işim. İşim güzel ge- geçiyor, güzelce bir bitsin.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bakacağız.
Hı hı.
En son, en son da sizi bir nişanda görmüştük Hakan Bey'le.
Teşekkür ederim.
Bunun devamı gelecek mi?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok merak ediyoruz.
Başka var mıdır?
Peki Hakan Bey'in önceki ilişkilerine karşı bir şeyiniz var mı?
Teşekkür ederim. Çok
Peki
Peki.
tatlısınız. Siz
teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
geldiniz buraya kadar.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek biz teşekkür
Çok sağ olun.
İyi ki
Çok
ederiz.
varsınız.
güzelsiniz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Evet. Pozlarımızı alalım.
Kıyafetler konusunda yine konuşulacaksınız. Çok güzel bir kıyafet seçimi oldu.
Evet.
Evet.
Kanda bana Hakan Yıldırım tasarladı.
Bu arada dün de
Bugün Özgür Masul. Ve Önder Tiryaki saçımı makyajımı yapıyor.
Yapıyor.
Ayrı bir mutluyum bu yüzden.
dün de bir gece oldu ama bayağı bir isim katıldı. Sizi de görememiştik Elle gecesinde.
Ben çalışıyorum arkadaşlar.
Set var.
İnanılmaz çalışıyorum.
Orada peki tamam. Teşekkür ederim.
Aynı gün etlerde set vardı zaten.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz o zaman.
Bak.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ne?
Set vardı aynı gün de.
Hı hı.
Evet. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hande Hanım çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet. Tamam mı? Ne demek biz teşekkür ederiz.
Hande Hanım bu arada devamlı şey çıkmıştı aslında. Zayıflamıştınız falan da ama aynı fitsiniz halen.
Devam.
Öyle bir ne kilo ne bir zayıf hiçbir şey söz konusu değil şu anda.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkürler sağ olun.
Teşekkürler geldiğiniz için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.